Türkiye'nin vizyon projesi Yusufeli Barajı'nda su seviyesi her geçen gün yükseliyor ve o anlar sosyal medya fenomenlerince kayda alınıyor. İnternet hesaplarında paylaşılan görüntüler takipçilerden büyük ilgi görüyor.
Neredeyiz?
Eski Yusufeli'ndeyiz. Sular altında kalacak ilçedeyiz.
Artvin'in Yusufeli ilçesi kurulduğu günden bu yana 7 defa taşındı. Son taşınma hikayesi barajın su tutmaya başlamasıyla hız kazandı. 5000 konut, 270 iş yeri ve 10 dekar tarım arazisinin sular altına kalışına şahit olmak isteyen sosyal medya fenomenleri bölgeye akın etti.
Takipçilerimizle paylaşacağız hem YouTube kanalımızda hem Instagram'ımızda. Burada eskiden yaşayıp da şu an yaşayamayan insanlar bunları görsün. Çünkü bir daha görünemeyecek, suyun altında kalacak.
275 metre gövde yüksekliğine sahip Türkiye'nin en yüksek barajı olan Yusufeli Barajı'nda su seviyesi 73 metreye ulaştı. Eski ilçe merkezinin ulaşımını sağlayan karayolu su altında kaldı.
Bu sene bir baraj videosu attım. Baktım insanların ilgisi çok. Bu memleketli olmayan insanlar tarafından da bir ilgi alaka var.
En çok da işte suyun dolumu merak ediliyor, barajın nasıl bir şey oluşturacağını. Çoğu YouTube arkadaşımız buraya gelip çekimlerini yapıyor.
Sosyal medya fenomenleri Yusufeli Barajı'nda her ay drone çekim yaparak bu görüntüleri hesaplarında paylaşmayı planlıyor.